Türkiye Masa Tenisi Federasyonu'nun 2025-2026 sezonu 3. Lig Erkekler ve Kadınlar A takım müsabakaları 19-21 Eylül tarihlerinde Bursa Osmangazi'de düzenlendi. Osmangazi Belediyesi'nin ev sahipliğinde Dik Kaldırım Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşen NAVEK 3. Lig 1. Etap A grubu müsabakalarına 27 ilden 16 erkek ve 16 kadın takımıyla toplam 184 sporcu katıldı. 3 gün süren organizasyon kıyasıya mücadelelere sahne oldu. Türkiye'nin dört bir yanından gelen takımlar sezonun ilk maçlarında üst lig hedefi için ter döktü. Turnuva hem sporculara hem de izleyicilere heyecanlı anlar yaşatırken Osmangazi'nin spor turizmine katkısı da dikkat çekti. Müsabakalar sonunda dereceye giren takımlar sezon boyunca üst lige yükselme mücadelesine devam edecek.